Daha geçen gün benim için birini öldürür müsün diyordun. E şimdi küsüp kaçıyorsun İrem. Yani bir kabul et. Garip davranıyorsun.
Konuşalım diyorsun. Yine beni suçluyorsun.
Hayır, suçlamıyorum. Ben seni anlamaya çalışıyorum. Bak aramızda gerginlik olsun da istemiyorum ben. Tamam. Bak açık açık konuşalım. Benden tam olarak ne istiyorsun onu söyle. Fedakarlık mı istiyorsun?
Haftalardır iyi olalım, eskisi gibi olalım istiyorum. En son benim için ne yaptın? Hatırlıyor musun?
Yani ben gerçekten elimden geleni yapıyorum.
Üzücü kısmı da bu zaten. Bana gülümsemek bile elinden gelmiyor. Doğru. Düşmanın kızına gülmek daha kolay değil mi?
Bak şimdi de bunu söylüyorsun. Ya ama ben seni gerçekten takip edemiyorum artık. Tamam bak sırayla konuşalım. Sıkıntımız nedir? Müjde mi? Tamam, açıklayayım. Babasını öldüreceklerdi. O sırada bizim Adem bıçaklandı. Kız da teşekkür için geldi, bu kadar. Şimdi bilince daha iyi oldu mu? İrem biz öyle ya da böyle konuşuyoruz ama...
Konuşuyoruz. Değil mi?
Niye güldün?
Babama anlatıyorsun. Ama o ses kayıtlarını bir dinlesem ben de anlayacağım.
Ses kaydı mı?
Evet.
Baban konuştuklarımızı kayda mı alıyor? Ben niye bilmiyorum bunu?
Ne oldu? Dinlememden mi korktun?
Korkmadım İrem. Şu anda bilmediğim bir şeyi söyledim. Ben de şaşırdım.